Hamsilos Koyu Türkiye'nin en kuzey noktasında yer alıyor. Buzul aşındırması sonucu oluşmuş ve dünyada kendiliğinden oluşan tek koy özelliğini taşıyor. Karadeniz'in tamamen buz tuttuğu dönemlerde buzulların erimesiyle oluştuğu düşünülüyor. Koyun deniz ile birleştiği kısım oldukça geniş, iç kısımlara ilerledikçe daralıyor ve ormanlaşıyor. Fil kafasını andıran bir görüntüsü olan bu koy geçmişte savaş gemilerinin gizlendiği bir yer olarak biliniyor. Günümüzde ise turistik önemiyle kullanılmaya devam ediyor. Burası Norveç'te anılan fiyort kıyı tipinin bir örneği olma özelliğine de sahip. Pahalı bir ülke olan Norveç'e gitmek yerine Sinop'ta bunu görmek mümkün. Sinop il merkezine ise yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta bulunuyor. Doğal güzelliğiyle büyüleyen Hamsilos Koyu yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor.
Sinop ilinin en güzel mekanlarından biri burası Hamsilos Fiyortu. Şimdi şu çam ağacını elimi dayayıp da şu incecik karaya giren denizi izlerken Sinoplu olmakla gurur duyuyorum. Burası Osmanlı döneminde, ya bu rivayet olunur, Osmanlı donanmasının düşman donanmasından saklandığı yer olarak biliniyor. Şimdiki çağlarda ise insanlar burayı gezmeye, görmeye, yürüyüş yapmaya geliyorlar.
Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinden geldim buraya. Ee, birkaç gündür burada kalıyorum. Ee, sokağa çıkma yasakları nedeniyle hafta sonu evde geçirdik. Ee, hafta sonunun bitmesiyle kendimizi buraya attık. Ee, çok hoş bir e, doğa harikası burası.